Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni ürünlerle bir makyaj videosu hazırladım. Şimdi eğer hazırsanız hemen videoya geçiyoruz. Şimdi makyajıma öncelikle Wet n Wild'ın yeni çıkardığı ürünlerden bir tanesi olan bu bazla başlayacağım. Primer Serum Hydrating olarak geçiyor üzerinde. Ben de burada ilk kez içeriğine bakıyorum sizlerle birlikte. Arkasındaki kağıdı kaldırdığınızda altında içeriğini görebiliyorsunuz ve 3. sırada alkol var içeriğinde. Şimdi hem hydrating diyor hem de içerisinde alkol var. Alkolün de kurutma etkisi oluyor cildi biraz. Birazcık hani acaba nasıl olur bilemedim. Ama bunun dışında gül suyu var içerisinde. Gül suyun da nem verme ve cilde bakım yapma etkisi var. Herhalde gül suyu kokusu da var biraz içerisinde diye tahmin ediyorum. Bir uygulayalım bakalım. Bu arada gül kokusunu hemen alıyorum şu anda. Yani su gibi tamamen. Hafif böyle bir, evet, bir yapışkanlık hissiyatı var. Çok hafif böyle içerisinde bir nemlendirici özelliği varmış gibi geliyor şu anda sürerken. Yani nemlendirici olarak sürülmez ama çok kuru ciltliyseniz eğer hani belki böyle fondötenin altına nem vermesi açısından uygulanabilir. Fakat dediğim gibi içerisinde 3. sırada alkol içeriği olduğunu da belirteyim. Hani ciddi aşırı böyle reaksiyon verebilen cildini çok kurutanlara da bunu bildirmiş olayım. Kokusu biraz yoğun. Çok böyle gül gül kokuyor. Bu kokuyu da sevmeyenler için de uyarmış olayım. Şimdi fondöten uygulamasına geçeceğim. Aslına bakarsanız bu Golden Rose'un kasa önünde satılan mini boy olan fondötenlerinden bir tanesi. Ben böyle mini ürünlerle bir makyaj videosu çekmek istiyordum size ama bir türlü fırsat olmadı araya giren diğer videolarla. Bunu da bu videoda sizlerle uygulamak istedim şimdi. İlk kez kullanacağım bunu da. Bu Total Cover 2-in-1 Foundation and Concealer olarak geçiyor. Yani hem fondöten hem concealer olarak kullanılabilen bir ürünmüş. Ve içerisinde SPF 15 olduğunu da söylüyor. Bunu çok beğenen olduğunu biliyorum. Fakat bu kasa önünde hani çok karmaşık oluyor bunlar satılırken de. Tek tek her rengini bulmak o kadar zor ki. Numuneleri de yok orada, testerları. Testerını bulsanız bile beğendiğiniz rengi arasından böyle aramak, bulmak çok çok zor oluyor. Umarım bu bulduğum renk bana uyar. Elimdeki 11 nude olan rengini aldım ben. Hani nude renk birazcık daha tutar diye düşündüm. Bu arada çok minyatür ama çok şirin de bir ambalajı var. Böyle pompalı bir ambalajı var. Ve o çok da koyu olmayacak herhalde. İdare de edebilir. Fırçayla uygulayabilirim diye düşünüyorum bunu. Yine ben Real Techniques'in 204 numaralı olan fırçamla uygulayacağım. Bir ton koyu gibi geldi bana ama böyle çok rahatsız edecek bir koyuluğu yok tabii ama nude değil, belki daha açık tonlarından almalıydım. Dediğim gibi her rengi de bulmak çok çok zor oluyor. Birazcık daha güneş gördüğüm <laughs> zaman belki kullanabilirim. Güneşi ne zaman göreceğiz bilmiyorum ama fırçayla güzel dağılıyor ama ben bunun üzerinden yine bir süngerle geçmeyi düşünüyorum. Biraz fazla yoğun olup da kalmasın diye. Sanki böyle fırçanın izini hafif görüyorum. Yani daha önce mesela Wet n Wild'ın şu dönemde çok sevdiğim o yeni çıkan fondötenini fırçayla uygulamayı çok seviyorum. Çünkü hiçbir şekilde iz kalmıyor ama bunda Şu anda böyle fırçayla sanki olmadı, ben bunun üzerinden bir süngerle geçmem lazım diye hissediyorum. Şimdi bu hem concealer hem de fondöten dediği için aslında concealer olarak da bunu uygulayabiliriz. Biraz böyle yağlı ciltlerin çok sevmeyeceği bir fondöten gibi geldi bana. Yani böyle biraz yoğun ve yani birkaç saat sonrasında bu çizgilere biraz fazla dolar gibi geldi bana. Böyle gözenekli olan yerlerde de yani çok böyle altta uyguladığım primer'da hepsini blurleyecek özellikle bir primer olmadığı için kaymak gibi bir görüntü elde edemedim şu anda. Yani daha önceki uygulamalarımdaki gibi yakından öyle hissetmiyorum. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama silikon olan bir primer uygulasaydım belki daha iyi olurdu diye düşünüyorum şu anda. Şimdi bunu birazcık elimin üstünde kalandan şöyle ucuna alarak concealer'mış gibi de göz altlarıma biraz uygulayayım bakalım nasıl olacak bunun rengi. Çünkü hem concealer olarak uygulayabilirsiniz diyor bu fondöten için. Göz altlarında uygulanabiliyor. Zaten aradaki farkı hemen <laughs> görebilirsiniz. Göz çevreme uygulamamıştım. Bunu uygulayınca bir anda nasıl değişti. Uygulayacağım diğer concealer'a gelirsem bu da yine Golden Rose'un bu mini serilerinden, yine kasa önünde satılanlarından So Cute Liquid Concealer olarak geçen ürünü. Elimdeki rengi de 02 olanı. O bu bayağı koyu 02. Yani fondötenin renginden de daha koyu gibi geldi bana. Yani maksat denemek zaten. Yeni ürünleri deniyoruz videosu bu da. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak bu da. Göz altlarını aydınlatacak bir renk değil kesinlikle benim için şu anda. Baya baya koyu benim için. Hiç açık bir renk değil. Kesinlikle açmayacak göz altlarımı. Hani böyle morluklarınız varsa onları kapatmak için etkili olabilir. Çünkü çok açık renkler morlukları kapatmıyor. Hani bu tür böyle renklerle daha iyi aslında morlukları kapatabiliyorsunuz. Kapattıktan sonra hani belki birazcık daha aydınlatma etkisi verilebilir. O şekilde tam bir kapatıcıymış gibi kullanılabilir. Aydınlatıcı gibi değil, kapatıcı gibi olarak uygulanabilir. Yani kötü olmadı ama aydınlatmadı da. Hani göz altlarında böyle aydınlık bir görüntü verecek bir kapatıcı değil bu 02 numarası en azından. Pudra olarak yeni kullanmıyorum bu ürünü. Daha önce sizlerle bir videoda, daha başka bir videoda kullanmıştım, göstermiştim ama yeni ürünlerden bir tanesi. Yani son dönemde piyasaya çıkan ürünlerden bir tanesi. I Heart Revolution'ın bu Loose Powder'ını kullanacağım. Benim elimdeki şeftali olanı bunun. Önce birazcık göz altlarıma geçmek istiyorum. Real Techniques'in bu setting brush'ıyla göz altlarımı bir sabitleyeceğim. Bu çizgilerinizde vesaire ürün toplanmasını engelleyen, hafif de matlaştıran ama çok da pudra pudra göstermeyen bir ürün. Biraz da yine aynı fırçayla şöyle yanak bölgesine de uygulayacağım ki hani burada toz ürünler çok yapışıp kalmasın. Şimdi bunun üzerine gelelim, gözle ilgili olan kısma geçelim. Elf'in far bazı var elimde. Şimdi bunu ilk kez burada kullanacağız sizlerle. Yine bir indirim döneminde alıp stokladığım ama hiç kullanmadığım, burada ilk kez kullanacağım ürünlerden bir tanesi olacak. Şöyle göz kapaklarıma bunu bolca sürerek dağıtacağım.
Bunu hemen böyle parmaklarımla dağıtıyorum. Bu krem gibi ama böyle hafif silikonlu olan, göz kapağını kurutmadan fara hazırlayan far bazlarından. Hani böyle kapatıcı etkisi yok ama üzerine gelecek ürünleri de burada tutmak için işe yarayacağını düşünüyorum. Çok hafif bir yapışkanlığı var ama böyle elinize o silikonlu doku da hissediyorsunuz sürdüğünüz zaman. Çok yağlı göz kapakları yine belki hoşlanmayabilir bundan da. Şimdi gelin farlar uygulamaya. Far olarak elimde yeni farlar var. Bunlar Beaulis'in son dönemde çıkardığı ve benim de çok merak ettiğim farlardı. Biraz eğlenceli ambalajları var. Böyle gösterirsem üçgen şeklinde görünüyor. Dörtlü olan bir tanesi var. Bunlar böyle açılıyorlar ve açtığınız zaman da bu şekilde böyle petek doku gibi oluyor. Tek tek hepsini açarak kullanıyorsunuz. Aynı zamanda işiniz bittikten sonra kapattığınızda böyle mıknatıslı gibi çıt diye arka tarafa katlanarak çantada da oldukça pratik halde taşınabilir hale geliyor. Bir diğeri ikili olan, o da aynısının ikilisini yapmışlar ama yani içerisindeki farların renkleri sanırım farklı. Bu şekilde o da böyle kapattığınızda çok küçük, hani böyle bir yere giderken mini bir makyaj çantası içerisinde taşınabilir bir boyda olması gayet pratik. Şimdi bunların renklerine bakalım nasılmış. İlk ikili olana bakalım. İkilisinin adı Unexpected olarak geçiyor. Bir tanesi mat, bir tanesi ışıltılı olarak. Şöyle gösterirsem. Şu ışıltılı olanı çok merak ettim. Evet, gold bir ışıltılı tonu var. Şöyle gold ama bakır gold. Onun yanındaki de yine bakırlı bir tonda. Fakat bu da mat. İkisi bir arada gayet güzel kullanabilecek renklere benziyor. Yani matla bunu ikisini karıştırarak güzel bir far geçişi sağlayabilirsiniz. Bu iki renk böyleymiş. Diğerlerine de bakalım. Bu dörtlüye. Önce şu ışıltılıları yine açmak istiyorum. Böyle içerisinde parça şeklinde minik minik farklı renkte sanki ürün varmış gibi görünüyor. Önce şu açık renkten başlayalım bir bakalım. Bu tam göz içi aydınlatma ürünü bence. <laughs> Benim için en azından öyle. Bayağı bir açıkmış. Diğerine bakıyorum. Bu da ışıltılı ve birazcık daha koyu kahve tonuna yakın. Yani açık kahve ama böyle diğerinin yanında biraz daha koyu kaldı. Şimdi diğer tarafta da iki tane matımız var. Bu matlara bakalım. Bu bayağı mürdüm bir renk. Evet, tam böyle mor bordo mürdüm bir renkte. Ve diğerini de göstereyim. Bu da şuradaki birazcık daha açık bir renk. Daha şeftali tonlu bir renk. Aslında hepsini bir arada uygulayabilirsiniz. Yani hepsini birleştirin, bir far paleti gibi de olabilir. Birlikte rahatlıkla kullanabilecek renkler. Ben bugün hepsini kullanayım size. Maksat dediğim gibi uygulamak, bu ürünlerin nasıl olduğunu görmek olduğu için hepsini deneyelim diyorum ben. Zaten çok çok fazla renk alternatifimiz olmadığı için. Yalnız palet çok şirin. Hani bu şekilde açtığınız zaman böyle bir uzay gemisine falan da benziyor. <laughs> Direkt böyle Yıldız Savaşları'ndan fırlamış uzay gemisi gibi geldi bana şu anda görüntüsü. Şimdi hemen ben mat renkle başlayacağım uygulamaya. Açık olan, şeftali tonlu olan renkten şöyle birazcık alarak bunu geçiş rengiymiş gibi klasik olarak kullanalım birazcık.
Evet, bu güzel böyle tatlı koral şeftali güzel bir geçiş rengi. Sade makyaj sevenler için tek renk olarak da uygulanacak bir renkmiş. Şu anda gayet güzel dağılıyor. Böyle güzel bir gölgelendirme yaptı burada. Şimdi bunun dışında bir de burada bir rengimiz vardı. Şu renk. Bunu birazcık uygulamak istiyorum. Bu mürdüm birazcık çok gitmeyecek diye düşünüyorum bu şu anki duruma. O yüzden diğerlerini de ışıltıları da kullanmak istediğim için bu ikili fardaki şuradaki rengi alacağım. Bakır rengi gibi olan bir renk var. Onu daha düz bir fırçayla uygulamak istiyorum. Bu şekilde düz bir fırçayla alacağım. Onu da böyle dış tarafa doğru uygulayacağım. Sonra az önceki fırçayla da bunu tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bu rengi aşağıya da geçeceğim. Alt kirpiklerimin olduğu bölgeye de çok hafif yukarıyla birleştirerek geçeceğim. Bunu da böyle küt bir fırçayla aşağıdakileri iyice dağıtıyorum. Şimdi bu dörtlüdeki şuradaki koyu renk ışıltılı olan fardan alacağım ve bunu yine ışıltılıları her zaman yaptığım gibi parmağımla göz kapağımın üzerine uygulayacağım. Şöyle dış köşeye doğru bunun üzerine koyacağım. Biraz da bu alttaki turuncumsu olan kiremit rengi gibi olan rengi biraz kırmak istedim burada. Şimdi de şöyle yapacağım. Şuradaki en baştaki açık rengi alacağım. Göz içimden itibaren onu süreceğim her yere. Tamamen diğer renklerle birleşene kadar bu rengi uygulayacağım, açık rengi. En üstte de gold rengi koyalım ve hepsini kullanmış olalım. Yani mürdüm dışında hepsini kullanmış olacağım. İkiliden de buradaki gold rengi alıyorum. Onu da yine böyle parmağımla göz kapağımın üzerine tam orta yere doğru onu koyuyorum şuraya. Böylece bütün renkleri de size göstermiş oldum aslında. Ama birbirleriyle uyumlu oluyor yani renkleri bu şekilde ve parmakla kullanmaya da müsait renklermiş. Hani küçük ya, çantanıza atın, fırça bile taşımadan parmağınızla uygulayabilirsiniz aslına bakarsanız. O anlamda başarılı yani. Şu paketlemeyi çok <laughs> beğendim. Çok eğlenceli, neşeli bir ambalajlama şekli olmuş. Şimdi birazcık alt gözümün altına, göz pınarına doğru da birazcık renk uygulamak istiyorum. Kalem bir fırçayla şu en başta uyguladığım açık renkten, yani gözümün içine uyguladığım açık renkten alacağım. Onu da gözümün alt tarafına da birazcık uygulayacağım. Şuraya da göz pınarından itibaren uygulayacağım böyle. Evet, bu kadar yeter bence. <laughs> Güzel bir far paleti, dediğim gibi böyle kapatıp hepsini, sonra bunları da kapattığınızda yine epeyce küçülen, çok fazla yer kaplamayan, fazla alanınız yoksa pratik olarak kullanılabilen, kızıllı ve kiremitli toprak tonlarında olan ve ışıltılı mat renklerden de oluşan güzel böyle bir paletçikler yapmışlar. Fena değil, kullanılabilir ürünler yani. Gözümün üzerine bir eyeliner çekeceğim. Eyeliner çekmekte çok başarılı olmadığımı geçen videoda söylemiştim ama yeni bir ürün var, bunu kullanmam gerekiyor. Beaulis'in yeni çıkardığı bu yeşil renkli olan Glide It isimli olan liner'ını kullanacağım. Ben daha önceden Drag It'i kullanmıştım. Drag It'i de çok beğenmiştim. Bu da yeni çıkmış ve dolayısıyla merak ettim Glide It nasıl bir şey diye. İkisini de karşılaştırmasını da yaptım. Şöyle gösterirsem size, Drag It daha önceden çıkan Oldukça kalın da çekebileceğiniz ve çok yoğun siyah görünen bir eyeliner. Çok pratik çekilebiliyor bu arada. Yeni olan Glide It ise daha ince uçlu çekebiliyorsunuz. Ve kalınlaştırsanız da bunu, rengini göstermek için ben kalınlaştırıyorum şu anda. Ton olarak sanki üstteki, yani daha eski olan şu Drag It daha simsiyah. Bu Glide It yeni çıkan ona göre böyle çok hafif bir ton daha açık gibi geldi bana. Ama ben bunları daha önce de elime sürdüm ve çıkarmaya çalıştım. Çıkarırken yeni çıkan daha zor çıkıyor. Yani kalıcılığı birazcık daha fazla, renk olarak da yoğunluğu bir önceki gri olan şu Drag It'e göre bir ton ama çok hafif, böyle varla yok arası anlaşılmayacak kadar minimal, daha açık bir siyah renkte, onu söyleyeyim. Şimdi ben bunu gözüme uygulayacağım. Tabii ki bunu uygularken sizi saatlerce yormamak adına incecik çekip hemen geliyorum. Şimdi eyeliner'ımı uzun bir süre <laughs> sonunda çekmeyi başarabildim. Böyle çok aşırı bir kuyruk değil, minimal bir kuyruk yapmaya çalıştım. Sadece sizlere ürün hakkında fikir verebilmek adına çektim aslına bakarsanız. Çok böyle eyeliner'la ilişkim iyi değil, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle güzel bir eyeliner fakat çekerken biraz daha diğerine göre, yani Drag It'e göre ikisini, yani aynı markanın olduğu için ikisi de bununla mukayese etmek istiyorum. Birazcık daha sıvı, daha sulu oluyor. Belki de ucundaki fırçasıyla ilişkili olabilir bu durum. Sürerken bunu gri olanı daha çok beğendim, öyle söyleyeyim. Bunu daha kolay, hani benim gibi acemiler için bile daha kolay uygulanabilen bir eyeliner. Bu da güzel fakat hani uyguladığınız yerde hemen de donuyor. Hata yaptığınız zaman böyle orayı çok çabuk düzeltemiyorsunuz. Minik hani şu tür böyle pamuklu çubuklarla bozduğum yerleri düzeltmeye çalıştığımda epey böyle zorlandım açıkçası. Tekrardan hani kuyruk tarafındaki makyajımı düzeltmem gerekti. O yüzden biraz zorlandım. Fırçası ile ilgili olabilir dediğim gibi, fazla sıvı ürün geliyor ucuna. Ama eli yatkın olanlar, becerikli olanlar bir kere de çekip böyle mıh gibi orada kalabilir tabii ki ürün. Rahatlıkla da kullanabilirler. Çünkü piyasadaki diğer alternatif ürünlere göre çok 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 uygun fiyatlı bir eyeliner. Eyeliner'ın çok meraklısı olduğunu bildiğim için de sizlere açıkçası eyeliner çekmeyi bilenlere tavsiye ederim. Ama bu hani bilmeyenlere daha kolay uygulanabilecek bir ürün. Yani şöyle söyleyeyim, benim gibiyseniz eğer Drag It'i daha çok seversiniz ama zaten ben biliyorum rahatlıkla çekerim diyorsanız eğer sizin için fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz zaten. Maskaramı da bu arada farkındaysanız sürdüm. Çünkü maskara olarak yeni bir ürün kullanmayacağım için bugünkü videoda NYX'in On The Rise isimli olan maskarasını uyguladım. Bu arada onu da hemen halledip gelmiş oldum. Gelelim diğer ürünleri uygulamaya. Bronzer olarak yeni bir ürün değil ama bende yeni bir ürün. O yani benim ilk kez uygulayacağım bir ürün. Wet n Wild'ın bu bronzerlarından benim elimdeki Sunset Striptease olan bu ürününü uygulayacağım. Acaba rengi gidecek mi, gitmeyecek mi? Çok büyük kaygılarım var bu konuda. Koyu gelebilir mi, gelmez mi, nasıl olur bilmiyorum ama bunu beğenenin çok olduğunu biliyorum. Kontür yapmayı çok fazla sevmiyorum ama bunu böyle yüzümü ısıtmak ve hafif de sanki bir kontürmüşçesine uygulamaktan Daha keyif alıyorum ben böyle toz ürünleri. Daha pratik bir makyaj oluyor açıkçası. Hani böyle eni konu çok böyle abartı, işte alttan kontürleri, üstüne tekrar fondötenleri bir makyaj yapmadığım için böyle rahat oluyor. Evet, fena değilmiş rengi. Güzel. Işıltılı değil bu arada. Yani ben bunların birkaç tanesini görmüştüm. Testerına bakmıştım mağazada. Işıltılı gibi gelmişti. Böyle içerisinde sanki parıltılar vardı ama bunda yokmuş. Bu mat bir renk. Güzelmiş. Dağılımı da güzel. Mesela geçenlerde yeni uyguladığım o Essence'ın ikili olan yeni çıkan kontür kitlerinden çok zor dağıldığını hissettim uygularken. Yani böyle uyguluyorsunuz ama çok az az alıp uygulamanız lazım. Bu öyle değil mesela. Birazcık daha bol alarak uygulanabilen bir ürün. Rahat hareket etmenizi sağlıyor açıkçası ve bir anda zamp gibi orada kalmıyor. Kontür fırçasıyla birazcık şuraya çok hafif geçeyim şöyle. Bronzer da gayet güzel oldu ya. Ben beğendim bronzer'ı. Şunu beğendim. Dediğim gibi doğal duruyor. Çok yoğun yoğun durmuyor. Ve uyguladığınız yerde de fırçayla hemen böyle dağıtabiliyorsunuz. Hafif bir gölgelendirme, hafif bir ısıtma yaptı yüzümde. Güzelmiş. Sunset Striptease kullanılabilir bir ürünmüş. Zaten kullanan kullanıyor da ben ilk kez kullandığım için beğendim bunu da. Allık olarak da yeni bir ürün değil ama madem Wet n Wild hani yeni ürünler çıkardı bu ara diye, bu benim de elimde olan yeni ürünü kullanacağım. Bunu belki daha önceki videoda görmeyen olmuştur. O yüzden burada sizlerle uygulamak istedim. Pinch Me Pink isimli olan bu allığını kullanacağım. Bunu da yine bu Real Techniques'in allık fırçasıyla alacağım. Bu Pinch Me Pink bayağı pembe pembe bir allık. Ama çok da pembeliğini hemen böyle yoğun bir şekilde vermiyor. Yine böyle çoğaltmanıza ve doğal bir pembelik sağlamasına olanak tanıyor size. Yani böyle hafif hafif arttırabiliyorsunuz. Böyle gevşek bir fırçayla da bu elimdeki gibi kocaman gevşek bir fırça bu. Bunu uyguladığımda da daha doğal bir şekilde böyle yaymış oluyorum yanaklarımın üzerine. Bunu da aşağıda zaten bronzerla böyle karıştırarak uyguluyorum. Daha böyle bu renk bence tam yaz rengi için ideal. Açık tenlerin çok seveceği böyle pembe pembe. Güzel, böyle hiç makyaj uygulamadığınız zamanlarda bile bir tek allığınızı, bir rimelinizi, bir rujunuzu sürüp çıkabileceğiniz renklerden. Aydınlatıcı olarak Makeup Revolution'ın elimde bir tane böyle dörtlü aydınlatıcı paleti var. Fakat bunlar aydınlatıcı için o kadar yoğun ki renkleri yani sanki aydınlatıcı için değil de far paleti olarak yaratılmışlar gibi. Şöyle gösterirsem size renklerini ve elimin üzerinde de göstermeye çalışırsam şu şekilde. Ya bayağı bayağı aydınlatıyor ya. Çok çok yoğun yani. Far gibi falan bunlar. Bu üstelik de cheek kit olarak geçiyor bu. Yani hem böyle allığınızın üzerine pembeyle birazcık topper gibi aydınlatabilirsiniz. Hem bronzer gibi aydınlatabilirsiniz. Hem de aydınlatıcı gibi <laughs> aydınlatabilirsiniz. Biraz yoğun geldi bana renkleri. Bu kocaman bir fırçam var böyle Nascita'nın Pro serisindeki. Bundan alacağım. Şimdi şu üsttekilerden, şu iki renkten alarak buraya biraz uygulayalım bakalım nasıl olacak.
Bayağı bir aydınlatıyor. <laughs> Epeyce. Epeyce aydınlatıyor. Yani böyle bir anda buraya far patlamış gibi oldu. Bu tür ama yani şöyle mesela esmer tenliyseniz veya buğday tenliyseniz yazın aydınlatıcı olarak güzel kullanılır bir ürün aslında. Şimdi deniyoruz ya nasıl olsa çok önemli değil. Ben de birazcık abartacağım. Nasıl olsa sokağa çıkmayacağım bu halde. Aydınlatıcı sevenler için güzel bir palet. Yani ben böyle ışıl ışıl olmak istiyorum diyorsanız eğer bununla ışıl ışıl olursunuz. Şuradaki pembeyi de hatta allığınızın üzerine uygularsınız böyle. Eğer ki böyle gözenek sorununuz yoksa orayı da bir aydınlatırsınız. Böyle parlak parlak çıkarsınız ortalığa ama yaz akşamlarında kullanılabilir bir ürün. Ben de hani beğendim ama ben bu kadar böyle bir aydınlatıcı etkiyi çok fazla açıkçası kullanmıyorum. Bir tek burada size makyaj yaparken kullanıyorum ama günlük dışarıda bunu makyajlarımda bu kadar aydınlatıcıyı kullanmıyorum. Daha böyle doğal görünen aydınlatıcıları tercih ediyorum günlükte. Dediğim gibi bunu far paleti olarak da kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir üründü. Parmaklarım yalnız çok böyle teneke adam gibi bir aydınlatıcısı var yani. O kadar aydınlatıyor. Dudak ürünü olarak yeni bir ürün var elimde. Bu da Beaulis'in son dönemde çıkardığı bu Dare It serisindeki rujlarından. Bu elimdeki de 240 numaralı olan Legendary. Kırmızı görünüyordu. Fakat uyguladığımda ne renk olacak bilemedim. Yanıltıcı oluyor online'daki çünkü renkler. Aa, çok yumuşak. Şöyle bakın. Kiremit renk, kiremit kırmızı bir tonda. Ama ben bu renkleri seviyorum. Turunculuk var içerisinde. Bu yumuşak yalnız, oldukça yumuşakmış ve ince bir ruj. Normal rujlardan, bu tür stick rujlardan daha ince yapıda. Bunun da altına dudak kalemi olarak da yine yeni bir ürün olsun. Rimmel London'ın, aslında yeni değil, bende yeni, Tiramisu rengi, 50 numaralı olan tiramisu rengiyle bir dudak kalemi önce çekelim. Arkasından da rujumuzu uygulayalım. Yine kalemin rengini daha iyi görebilmeniz açısından ben dudağıma ruj gibi de uyguladım. Çok fazla yoğun geçmedim ama çok yumuşak bir kalem. Yani böyle dudağınızı birbirine sürttüğünüzde bile hemen o rengi boşta kalan kısımlara da yayabiliyorsunuz. Ruj gibi de uygulanabilecek bir kalem. Çok yumuşak ve zaten çok da uygun fiyatlı olan bir ürün bu. Güzel bir ton. Hani böyle nude rujların altında olabilir dediğim gibi ve kalıcılığı kalemlerin birazcık daha fazla olduğu için rujlardan hatta ruj gibi bile uygulayabilirsiniz bu şekliyle. Gayet güzel, böyle hafif, bu makyaja da giden bir ton oldu. Şimdi bunun üzerine biraz belki abartı kaçacak bu renklere göre ama deniyoruz dediğim gibi. Bu Dare It olan Beaulis'in rujunu uyguluyorum. Legendary rengi. Şimdi bunu uyguluyorum. Evet, böylece bu ruju da uyguladık. Bu da güzel bir renk ve böyle mat görünümlü ama krem yapıda olan rujlardan. Yani donuk kalmıyor.
Fakat dudaklarınızda mat mat duruyor. O kadar böyle sürerken de mat bir rujmuş gibi değil, daha krem yapıda bir rujmuş gibi kolay sürüyorsunuz bu arada. Şu anda birazcık daha matlaştı sanki dudağımda. Görseller yanıltabiliyor online sitedeki. O yüzden size aslında göstermek istedim. Tabii her dudak renginde de farklı durabiliyor ürünler. Hani altta dudağımızın kendi doğal rengi de birazcık rujların rengini değiştirebiliyor. O yüzden bendeki duruşu böyle, elimdeki duruşu da bu şekilde görebilirsiniz. Daha kızılmış gibi duruyor. Bakın beyaz, elim daha beyaz olduğu için daha kızılmış gibi duruyor. Fakat yüzümde daha farklı bir renkte. Sanki birazcık daha koyu bir tondaymış gibi durdu. Çok kırmızı kırmızı değil, bunu da söylemiş olayım size. Makyajın sonunda şöyle bir setting spray de sıkalım. Bu NYX'in Dewy Finish olan ürünü sıkacağım, birazcık hafif daha ışıltılı, biraz daha ışıltılı olsun. Bugün yeni bir kaş ürünüm yoktu. Kaş ürünü kullanmadım. O yüzden sadece kaşlarımı en son bir jelle sabitleyeceğim. Bu da Farmasi'nin Be Fit olan jeli. Clear Brow Gel olarak geçen renksiz jeli. Şunu şöyle bir fırçalayarak en azından sadece şeklini sabitlemiş olacağım. Böylece bu makyajı da bugün tamamlamış olduk. Sonunda bu eyeliner çekme işi bayağı bir uzun sürüyor ama onu da tamamladım. Yani yüzümün akıyla çıktım gibi bir şey oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu makyajı. Kullandığım ürünleri siz de kullanıyorsanız yorumlarınız neler, bunları lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Ürünleri beğenip beğenmediğiniz ürünler varsa kullanımınız sonucunda bunlarla ilgili fikirleriniz diğer takipçiler açısından da önemli oluyor. Çünkü aşağıdaki yorumları herkes okumuş oluyor. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.